Bir şey sorabilir miyim ya?
Efendim?
E, Ne zaman böyle gelişiriz?
Ya bir iki aya güzel sonuç alırsın.
Yani ne zaman şişeriz falan, kollar falan?
Dediğim gibi düzenli çalışırsan sonuç alırsın bir iki ayda.
Peki karın, göğüs ne zaman çıkar peki yani?
Oh, bak dostum e, yani üç yıllık kayıt yaptırmış olabilirsin ama seninle bir anlaşma yapalım. Şimdi içeri git, bu soruları kes ve o ağırlıkları kaldırmaya başla. Kalbin sıkışıncaya kadar bunu yapmaya devam et. Çünkü yöntem bu.
Tamam da böyle hani ölçü falan alacağız mı?
Ee, daha dün ölçünü aldık. Ben terzi değilim. Anlaştık mı? Şimdi içeri git ve o ağırlıkları kaldır.
Peki yani böyle ne zaman arka kol falan çıkar tam olarak?
Ee, bak dün de yağ tenekesiydin, bugün de yağ tenekesisin. Hiçbir gelişme yok. Lütfen içeri git, ağırlıkları kaldır. Hatta koşu bandına çık. Arkandan bir ayı kovalıyormuş gibi koş ve kalp krizi geçirene kadar beni çağırma. Anladın mı? Şimdi siktir git.
Peki program falan yazalım mı?
Okey, sana bir program yazalım. Al. Tamam mı? Hadi şimdi git.